Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi bugün de yine ana hesabıma girdim arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde hesabımı gösteriyorum abi. Şu anda 5030 kupam var. 32 tane de birinciliğim var. Bugün de bu hesaba yine mükemmel şeyler yapacağız gençler. Hızlı bir şekilde buradan karakterlere gelmek istiyorum abi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar benim hesapta bayağı bir özel karakter var abi. Hatta size olanları şöyle bir göstereyim gençler. Bakın abi bu var, bu var, bu var, bu var. Yemin ediyorum neredeyse oyundaki bütün özel karakterler şu an benim hesapta arkadaşlar. Ama açılmayan özellere geldiğimiz zaman gençler buradaki gördüğünüz özel karakterler de gençler benim hesapta şu anda yok abi. Ve gençler şu karakter ücretsiz çarktan çıkıyor. Buradaki de ücretsiz çarktan çıkıyor gençler. Şuradaki de ücretsiz çarktan, bu da ücretsiz çarktan çıkıyor. Vallahi billahi bunları ne kadar zengin olursak olalım abi parayı basıp alamıyoruz. O yüzden de ben dedim ki gençler kendime bugün buradaki ücretsiz çarkı yeni özel karakter çıkana kadar çevireceğim dedim gençler. Ve buradan ya buradaki yeşil özel karakteri çıkaracağız ya gördüğünüz gibi gümüş mü elmas mı artık her neyse onu çıkaracağız. Ya da buradaki şimşek özel karakterini çıkaracağız. Buradaki özel karakterlerden hariç gençler bu çarkta bir de skibidi tuvalet şeyi varmış abi. Karakteri varmış gençler. Hatta sizlere şöyle bir ekrana koyuyorum abi. Gördüğünüz gibi gençler bu çarkın içinde böyle skibidi tuvalet de varmış. Ben bugün buradaki özel karakterleri çıkarmaya çalışacağım gençler. Ondan sonra skibidi tuvaleti de çıkarmaya çalışacağım abi. Bakalım şansımıza çıkacak mı? O zaman hazırsanız gençler hızlı bir şekilde buradan ücretsiz çarkı çevirmeyle başlıyorum abi. Bakalım hiç çevirmeden gelecek mi gençler? Ve şans çarkımız dönüyordu abi. Burada bayağı bir özel karakterler var arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Bugün çıkartacak mıyız gençler? Ve abi onu geçmeseydin iyiydi ya. Arkadaşlar şurada 500 tane mücevher var. Vallahi onu da çıkartırsam güzel abi. Vallahi ilk çevirmeden gelmedi gençler. Ama sıkıntı yok. İkinciye geçiyoruz. Bu sefer gelecek mi gençler? Hadi abicim bak lütfen diyorum. Şuradan ücretsiz özelleri ver. Bak parayı basıp zaten onları alamıyorum gençler. Ve kardeşim Allah geçti ya. Vallahi billahi yine geçti gençler. Bu sefer de 5 tane jeton geldi abi. Yani çarkçım gerçekten ayıp ediyor. Bu çarkın taktiklerini deneyeceğiz gençler ve bakalım verdiğiniz taktiklerle beraber buradan ücretsiz özel karakteri çıkartabilecek miyiz? Köfteci haritasında finale kadar oyuna ücretsiz çarkı 3 kere çevir özel karakter çıkacak demiş. Hızlı bir şekilde buradan karakterlere geliyorum gençler ve mükemmel bir özel karakterle beraber gireceğim arkadaşlar. Hatta şununla beraber gençler gördüğünüz gibi Elmas Diamond karakterim var ve bununla beraber gençler biliyorsunuz burada yeni oyun modu köfteci tezgahı var arkadaşlar. Buraya gireceğiz. Finale kadar oynamamız lazım arkadaşlar. Ondan sonra ücretsiz çarkı 3 defa çevireceğim gençler. Bakalım oradan özel karakter çıkacak mı abi? Vallahi arkadaşlar taktik denemeden 2 tane bir çevireyim dedim abi. Oyun başı gerçekten taktiksiz çıkmıyor abi bunlar. O yüzden de bugün arkadaşlar bu taktikleri deneyeceğiz. Şu anda köfteci tezgahındayız beyler. Bizim finale kadar kalmamız lazım. Hadi bakalım başladık. Vallahi billahi gençler bu yeni oyun modu da bayağı bir eğlenceli abi. Bak kafamıza sosis geliyor sosis. Hop selamünaleyküm. Allah zıpla zıpla. Kardeşim buradan buraya gelir miyim? Vallahi geldim gençler. Dur şuradan geçmemiz lazım. Mükemmel bir şeyle geçiyoruz. Diamond. Diamond Hüseyin Mert herkes Mert diyoruz gençler. Şimdi kendimi şöyle edeceğim arkadaşlar bak burada taktik. Şuradan şuraya bir geliyorsunuz abi patates kızartmamdan 10 numara kaçıyorsunuz dedim. Allah vallahi patates kızartması kafam vurdu. Ya kardeşim patates kızartmaları bir salın bizi ya. Bir salın oğlum ya. Arkadaşlar güzel bir şekilde geçtik abi.
Şuradan geçmem lazım. Tamam güzel güzel. Şuradan şuraya atlamam lazım arkadaşlar. Evet geliyor geliyor, sosis geliyor. Ve sosisten kaçtık lan, ketçaplar bir durun ya. Beyler ketçaplar da bayağı sıkıntılı geliyor derken mükemmel bir şekilde kaçtım. Arkadaşlar aşağıda peynirler var ya abi. O peynirlerin yanına gitmeden şuradan bence geçeriz gençler. Hadi bakalım dön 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 dön. La oğlum Allah cezanı, nasıl düştün oraya tavşan ya. Arkadaşlar tavşan düştü. O yüzden peynirlerden geçeceğim abi dur. Dur vallahi billahi gençler peynirlerin üstünden gitmem lazım. Hadi bakalım kanki buradan buraya hop şuradan şuraya zıplarız. Vallahi billahi arkadaşlar şu alev topları kafama çarparsa sinir olum. Vallahi geçtik. Aha yemin ediyorum buraya kadar geçtik gençler. Tamam. Sıkıntı değil abi. İlk turu bence geçeriz. İlk 16'ya girer miyim? Girerim abi. Allah geç yapma mayonezler geliyor. Ya beyler bunlar da vallahi çıldırmış bir şekilde geliyor. Bak şuradan tam şeye gelmem lazım. Aha vallahi tam boşluğa geldim geçtim. Hadi bakalım koş. Hüseyin Mert herkes Mert diyoruz arkadaşlar. Giderken şunları da kayacağım. La oğlum bana yumruk mu attın? Al bakalım birader. Arkadaşlar gelenleri burada biraz bir trolleyelim abi dur. Gelen var mı lan nublar, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar şuna bir yumruk vurasım geldi. Al selamünaleyküm birader. <laughs> Adam manyak oldu gençler. Dur ayaklarında kalacağım. Oğlum kimse gelemiyor mu lan köfteci tezgahından? Gel bakayım buraya beyler, bak şimdi ne yapacağım. Hop palyaço selamünaleyküm. <laughs> Lan dur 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 arkadaşlar dalga geçeceğiz diye kaybediyoruz yine. Ve mükemmel bir şekilde geçiyoruz abi. Ama bizim finale kadar kalmamız lazım arkadaşlar taktiği dilemek için. O yüzden de arkadaşlar devam ediyoruz ve noob'lar aşağı doğru düşüyor. Biz tabii ki prolar olaraktan ikinci tura doğru devam ki gençler. Bu sefer de ilk 8'e gerçekten girmem lazım arkadaşlar. Harbiden köfteci tezgahı bayağı zor haritalardan bir tanesi gençler. İlk 8'e girmek için bayağı bir zorlamam lazım. Ondan sonra zaten finale kalsak tamamdır gençler. Ve başladı, hadi bakalım. Elmas özel karakter, sana güveniyorum kardeşim. Vallahi billahi bu dünyada kimseye güvenmediğim kadar sana güveniyorum, yemin ediyorum. O yüzden arkadaşlar ileri zıplamamız lazım. Lan burada bir daha gelecek, bir daha gelecek. Aha manyaklar atladı. Vallahi manyaklar bedavadan atladı aşağı arkadaşlar. Manyaklar ya. Oradan köfte geliyor, şey geliyor, bunlar atlıyor. Sosisli geliyor gençler. Hop buradan buraya. Aha vallahi patates kızartmaları geliyor. Gençler patates kızartmalarından kaçanza yapıyorum ve oy. Yalnız bir şey değil mi? 10 numara geçmedi mi beyler? Vallahi billahi Allah geliyor geliyor beyler, sosis geliyor dur. Arkadaşlar bu arada bu köfteci tezgahı hadi hem sosisli tezgah hem şey tezgah abi, köfteci tezgah, haberiniz olsun. O yüzden bir ayağından köfte geliyor bir yandan şey. Ya oğlum ben şuradan niye geçemedim ya? Arkadaşlar sinir oldum bak, gördünüz değil mi? Mısırlar beni orada manyak bir şekilde sıkıştırdı. Neyse hadi bakalım basıyoruz. Yine kaşarların üstünden gidiyorum arkadaşlar. Kaşarları sever miyiz? Severiz abi. Çünkü tost mos yapıyoruz arkadaşlar kaşarlığa. Vallahi bir de sucuk olsa 10 numara olurdu ya. Oy 10 numara geçtim. Oha alev topu buraya kadar geldi arkadaşlar. Ne alaka ya? Neyse dur bakalım basıyoruz gaza. La ketçap mayonez bir sakin olun ya. Allah beni uzaya uçurdunuz da. Arkadaşlar şuradan şuraya zıplayacağım. Hayır kanka kankam beni ittirme, beni ittirme. Adamsın. Vallahi billahi arkadaşlar geliyoruz. Geliyoruz, şuradan geçmem lazım. Ya oğlum dur dur gelme. Kanka sosisli dur. Arkadaşlar geçiyor muyuz? Ve şuradan kayarak geçeceğim. Allah'ım uzaylı şöyle bir kayayım gençler ve mükemmel bir şekilde ikinci turda geçiyoruz abi. Şimdi finale gitme zamanı arkadaşlar. Bakalım finalde birinci olacağız mı? Yine kaybeden kekolar direkt aşağı düşüyor gençler ve biz her zaman olduğu gibi gerçek prolar olaraktan finale gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer birinci olsam da önemli değil, olmasam da, çünkü çocuk finale kadar kalsak yetiyordu diyordu arkadaşlar. Ama ben birinciliği salar mıyım? Salmam kardeşim, basacağım gaza. Beyler çok dikkatli oynamam lazım. 3, 2, 1 ve hemen ileri atıyorum arkadaşlar kendimi. İleri attım. Şuradan şöyle bu sefer ortadan gideceğim ya. Vallahi ortadan gideceğim beyler. Hadi hadi çarpma bize, çarpma. Aha vallahi çarpmadı. Ya çarpmadı ama burada kaldım. Beyler tamam, sıkıntı yok abi. Dur dur dur. Aa onlar vallahi çarptı arkadaşlar. Geliyor lan Hüseyin Mert, herkes Mert. Beyler onlar soldan gidecek, ben aşağıdan gideceğim abi. Daha hızlı gideceğim bak. Bak yemin ediyorum onlar var ya manyak olacak beyler. Siz rahat olun, şu patatesleri çarpmasam on numara. Tamam güzel, onlar ileride çarpacak. Aa vallahi çarpıyor gençler. Dur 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 dur. Hüseyin Mert herkes Mert kardeş. Siz daha beni tanımamışsınız. Gençler şu sosisli gitsin abi, tamam güzel. Hadi ketçap ketçap aşağı düş. Beyler burada takılıyordum bu sefer. Oo takılmadan geçtim. Hadi lan en önlerdeyim. Arkadaşlar birincilik geliyor, rahat olun. Birincilik geliyor Hüseyin Mert herkes Mert birader. Gelin lan buraya, kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Arkadaşlar önündeyim, önümde kimse yok. Vallahi billahi kimse yok abi. Oh bas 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 bas. Ya yapma şurada, yapma işte ya abi. 10 numara geldim, çıldırtma insanı ya. Geldi alev topu kafama vurdu gençler. Neyse sıkıntı değil abi. Önde sadece bir kişi var gençler. Onları geçerim abi. Siz rahat olun. Siz rahat olun. Onlara da onun kafasına bir şeyler çarpacak orada gençler. Neyse şuradan şuraya zıplıyoruz. Bak alev topu biraz sakin ol. Vallahi kafama vurma oğlum. Niye kafama vuruyorsun? Niye kafama vuruyorsun ya? Vallahi geldi kafama vurdu arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok abi. Çocuk zaten finale kadar kalıyordu arkadaşlar. Biz finale kaldık. Şimdi hazırsanız buradaki çarkı 3 kere çevireceğim. Bakalım şansımıza gelecek mi gençler? Bu sefer taktik işe yarasın kankim diyorum ve çeviriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım 3 defa buradaki ücretsiz çarkı çevireceğiz. Ve gençler dön dön dön, dur orada. Dur orada abi, özel karakteri geçme işte ya. Vallahi billahi geçti arkadaşlar. Tamam abi ilkten gelmedi gençler. Şimdi çevirmeye devam edeceğiz. Bu taktiğe güveniyorum arkadaşlar. Harbiden güvendiğim taktiklerden bir tanesi. İkinci çevirmedeyiz şu anda. Allah'ım lütfen gelsin bu sefer. Hadi lütfen gelsin. Lütfen gelsin diyorum arkadaşlar. Oha 250 jeton mu? Ya abi 250 jetonla alıyorduk şuradan ya. Vallahi billahi çok büyük ayıp ettin çark ya. Üçüncü çevirmede gelsin artık kankam bak lütfen. Hadi bakalım kankam, son ve üçüncü çevirmemiz arkadaşlar. Bakalım taktik işe yarayacak mı abi? İlk taktik işe yararsa efsane olur. Dönmeye devam ediyor gençler. Dön kankam dön. La biraz daha dön, biraz daha dön. Abi vallahi billahi arkadaşlar gele gele gene nadir geldi. Çıldıracağım ya. Vallahi arkadaşlar ilk taktik işe yaramadı abi. O zaman hızlı bir şekilde ikinci taktiğe geçelim. Efsanevi blok dash haritasında 5 kişiye tekme at, 6 kere çarkı çevir, özel karakter çıkacak demiş. Tekrar hızlı bir şekilde buradan karakterlere geliyorum gençler ve uzun zamandır oynamadığımız bir özel karakterle yapacağım buradaki taktiği de. Vallahi billahi arkadaşlar hangi özel karakteri alsam abi Kayora'yı uzun zamandır oynamıyordum gençler. O yüzden Kayora'yı buradan alıyorum ve turnuvalar bölümünde biliyorsunuz efsane blok dash var. Burada gençler bizim 5 kişinin ayağına tekme atmamız lazım. Ondan sonra 6 kere ücretsiz özel çarkı çevireceğiz. Bakalım karakteri çıkartabilecek miyiz gençler, harbiden merak ediyorum. O zaman gerçek proların oynadığı efsane blok dash gelsin dedim arkadaşlar ve geldi. Gördüğünüz gibi dünyanın en pro oyuncuları burada oynuyor gençler ve burada benim bunların ayağına 5 kişiye kere kaymam lazım. Hadi bakalım başladık. Ve Kayorayo arkadaşlar vallahi billahi yemin ediyorum bu Kayorayo'yu da uzun zamandır oynamıyordum. Özlemişim kankim ya. Şu birinci kaymayı yapabilirim. Hop arkadaşlar Allah yanlışlıkla adamı kucakladım lan. Abi adam ayağına kay diyordu, vallahi kucakladım arkadaşlar. Dur. Bak şu birinci ayağa kayma gençler, gördüğünüz gibi birinciyi yaptım abi.
5 kere 5 kere yapmam lazım gençler. Gelin lan buraya terbiyesizler. Şu ikinci arkadaşlar. Oy 10 numara yaptım. Vallahi billahi 10 numara. Düşün lan düşün düş düş düş. Beyler üçüncü geliyor, hazır mısınız? Bu da üçüncü olsun abi. Oy 10 numara. La oğlum aşağı düşeceğim. Arkadaşlar tam 3 tane yaptık abi. Diğer kalan ikisini de ikinci turda yapacağız. Dur. Dur sakin olun gençler. 2 taneyi şu anda yaptık. Ama birilerini kucaklayasım var şu an. Gel bakalım. Allah vallahi adam da kucağımdan kaçtı gençler. Şu an kaç tane yaptık abi? 3 tane mi yaptık arkadaşlar? Aynen. 3 kişinin ayağına kaydık. Hatta dördüncüyü de yapayım. Ama dikenler geldi. Dur dikenler geldi abi. Kayamam. Kayamam dikenler. Of 10 numara geçtim gençler. Allah kaydım da çarpmadı abi. Ayaklarına çarpmadı. Neyse gençler sıkıntı yok. 2 tane daha ayağa kaymamız kaldı. Tekme atacağız. Tekmenin var ya kralını vuracağım bunlara. Abicim arkadan birileri muz fırlatıyor gençler ya. Vallahi billahi bende de muz yok gençler. Şu muzu da almayı bayağı bir istiyorum. Ya uzun zamandır çıkarmaya çalışıyorum ama çıkmıyor çarktan falan. Hop geliyorum. Allah düşeceğim. La oğlum biraz sakin. Sakin ol sakin. Oy beyler düşüyordum gördünüz değil mi? Oğlum orada bir ara heyecan yaptım yemin ediyorum ya. Arkadaşlar az kalsın aşağı <laughs> düşüyordum. Ama Hüseyin Mert herkes pert dediğim için geçtim. Oy bu ne lan? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? İşte efsane blok deşten mükemmel bir şekilde böyle geçerim abi. Ya bunlar kendini ne zannediyor gençler? Ve mükemmel bir şekilde ilk turu geçiyoruz abi. Toplamda 3 kişiye tekme attım. Kaldı 2 tane tekmemiz gençler. Onu da şimdi ikinci turda yapıştıran yapacağım abi. Adamlara var ya yapıştıracağım. O zaman gelsin arkadaşlar ikinci tur ve ikinci turumuzda mükemmel bir şekilde giriyoruz abi. Yalnız harbiden bu Kayorayo da baya güzel bir karakter gençler ya. Ulan biz bunu çıkardık da harbiden uzun zamandır niye oynamadık gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Evet şimdi ikinci tur başladı. Ayaklarına kaymam lazım gençler. Son 2 tane kayma kalmıştı. Hop şöyle yapıyorum. 10 numara bir şekilde kaydım. Adam manyak oldu. Toplamda 4 oldu gençler. 4 oldu. Sonuncu ayağa kaymayı da finalde yapacağım abi. Taktik iyice işe yarasın diye gençler. Vallahi billahi bizim finale kalmamız lazım abi. Orada son ayağa kaymayı yapacağım. Şimdi dans ede de gençler. Bak hop. Dırırırırt, hop dırırırırt. <laughs> Vallahi arkadaşlar mükemmel kayıyorum. Adamlarla resmen dalga geçiyorum ya. Beyler selamünaleyküm. Arkadaşlar şunları kucaklayayım mı? Bak şimdi. Bak şimdi şunu bir Allah lan aşağı düşüyordu beni. Beyler aşağı düşüyordu. Gördünüz değil mi terbiyesizi? Ben orada ne güzel adama sarılacaktım kardeşim ya. Gel lan burayı sana sarılayım. <laughs> Arkadaşlar kucaklayamıyorum. Allah çiftli yer geldi. Beyler bu çiftli yerleri hiç sevmiyorum ya. Vallahi şu çiftli yerden geçemediğiniz zaman direkt aşağı düşüyorsunuz abi. O yüzden biraz sıkıntı beyler. Ve Allah lan kaldım burada. Burada kaldım. Kankim sakin. Beyler bak şunu kucaklayacağım. La oğlum adamın ayağını niye kaydınız? Ne güzel kucaklayacaktım ben onu ya. Gel bakalım buraya. Allah vallahi kaçıyor arkadaşlar. Kaçıyor. Ve bizim son bir tekmemiz kaldı dediğim gibi gençler. Onu ne yapacağız abi? Tabii ki de finalde yapacağız. Lan lan lan. Oy abi gene kıl payı kurtuldum ya. Beyler bak böyle artistlik yaparken harbiden az kalsın kaybediyor ya biliyoruz abi. O yüzden mükemmel ve sakin oynamamız lazım. Hop buradan buraya. Hadi bakayım. Hüseyin Mert herkes pert beyler. Düşmek isteyen var mı kankilerim? Allah nane yedik beyler. Vallahi billahi nane yedik şu anda. O yüzden şöyle zıplamam lazım. Ve evet havalara uçuyorum. Görüyoruz gençler. Yani Buralar yıkılıyor, benden yıkılıyor dedim ve şimdi de final zamanı. Ya görüyorsunuz arkadaşlar, efsane blokta işte efsane oynadığımız için finale kadar kalıyoruz abi. Şimdi kaldı bir tane tekme. Bakalım o tekmeyi kime vuracağız arkadaşlar? Acaba kime vursam? Düşünüyorum, vallahi billahi düşünüyorum. Aklıma kim geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada yeşil ayı var ya. Vallahi billahi onun ayağına kayacağım. Gel lan buraya yeşil ayı. Yeşil ayıcım yanıma gelir misin kardeşim? Arkadaşlar hazırsanız bunun ayağına kayıyorum abi. Ve 5. kaymayı yapacağım ama bunlar yerinde durmuyor. Oğlum bir yerinizde durun lan. Neyse gençler şunları yapayım ve gördüğünüz gibi Nub'un ayağına kaydım arkadaşlar. Nub'un ayağına kaydım. Şimdi birinci olma zamanı beyler, hazır mısınız? Bak vallahi billahi birinci olma zamanı. Gel lan buraya zombi kardeş, aşık oldum sana. <laughs> Gençler gördünüz değil mi zombiyi? <laughs> Vallahi bir kucakladım, adam manyak oldu. Dur şunu bir daha kucaklayacağım. Gel buraya zombicim, aşık oldum sana. Allah vallahi kaçtı arkadaşlar, kaçtı. Kaçanları kovalayan bir Hüseyin Mert vardır kardeş. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar kucaklayamadım da. Oğlum biri çok fena bir dans yapıyor gençler, görüyorsunuz değil mi? Nerede lan o terbiyesiz? Adam dans ede de oynuyor gençler. Baba şuna bak. Önümde gençler görüyorsunuz değil mi? Nasıl döne döne gidiyor. Oğlum bu hile mi? Şuna bak şu arkadaşlar şu. Pandomim midir nedir abi? Adam döne döne vallahi 10 numara geçiyor. Hop buradan buraya kardeş, selamun aleyküm. Gel lan buraya. Seni bir kucaklayayım. Aha Nub'u kucakladım gençler. Kardeşim bir bırakır mısın beni ya? Gençler adamı bir kucakladım <laughs> abi, adam <laughs> az kalsın kaybediyordu. Şuradan şimdi delmem lazım. Of 10 numara geçtim. Gençler gerçek efsane oyuncular gerçek haritada oynuyor şu anda. Ve buradan şöyle zıplamam lazım. Allah kaldım lan orada. Gençler bu adamlar da yalnız harbiden eğlenmiyor ya. Oğlum elini sen lan terbiyesiz. Gençler fazladan ayağına kaydım. Oy uzaya uçtum beyler, bak bak döne döne geliyorum, döne döne. Hop selamünaleyküm. Aha nane yedik. Vallahi nane yiyenzi. Nane yiyenzi dedim ama mükemmel bir şekilde efsane blokteş fark etmez. Hüseyin Baba affetmez diyoruz arkadaşlar. Evet. <laughs> Çıldırdı adamlar, çıldırdı. Ama kimse eğlenmiyor. Allah şimdi yiyorsa eğlenmesinler gençler. Ben göreyim. Şimdi yiyorsa eğlenmesinler abicim. La oğlum zıpla şuradan şuraya. Heh tamam tamam. Oy gençler zıpladım. Oğlum bu nasıl bir şey? Beyler dur bakayım, burada ne yapacağız oğlum ya? Bu ne biçim haritaymış kankam. Lan aşağı oy 10 numara geçtim beyler. Vallahi billahi bu zamana kadar kimse böyle geçmemiştir. Şuradan zıplar mıyım, zıpladım. Beyler adamla teke tek kaldım. Ya o yenecek ya biz yeneceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım beyler. Şuradan şuraya ve oy gerçek blok dash prosu Hüseyin Mert. Düştü mü lan o? Oğlum nasıl düşmedi terbiyesiz ya. Beyler ve mükemmel bir şekilde geçiyorum abi. Gerçek efsanevi Block Dash'in sahibi Hüseyin Mert, herkes Mert diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazanıyoruz. Yani var ya elimden gelen her şeyi yaptım ve kazandım gençler. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi ücretsiz çarkı 6 defa çevirme zamanı beyler. Ve bu sefer inşallah özel karakteri çıkartacağız. Turnuvadan da bir 200 tane şey geldi gençler. Vallahi billahi baya güzel. Oradan da 40 tane elmas aldık bedavadan. Şu anda mükemmel bir şekilde elmaslarımız var. Hazırsanız gençler şimdi geliyor ücretsiz çarka ve 6 kere çeviriyorum abi. Hadi artık kankam bu sefer gelsin diyorum gençler ve ilk çevirmeyle başlıyoruz. Dönüyor çarkımız, dönüyor.
Ve bakalım bakalım gelecek mi gençler? Geçme işte şu özeli abicim, geçme diyorum. Biraz yavaşça şurada ya. Arkadaşlar ilk çevirmeden gelmedi. Sıkıntı yok. 5 tane daha çevireceğiz. Hızlı bir şekilde ikinci çevirmeye geçiyoruz gençler. İkincinin şansına gelir mi kardeşim bak. Vallahi billahi daha 4 tane daha çevireceğiz. Biliyorum abi ikincinin şansına belki verirsin kankam. Belki verirsin. Biraz daha hızlı dön. Biraz daha hızlı dön. Biraz daha hızlı dönsene ya. Uzaylı geldi gençler. Uzaylı geldi. Çıldıracağım. Üçüncü çevirmeye geçiyoruz arkadaşlar. Allah'ım bu sefer lütfen gelsin bak. Yemin ediyorum çıldırmak istiyorum abi. Benim şuradaki özel karakterlerim harbiden yok ya. Ya lütfen bir tane özeli şuradan versen de olur ve 250 jeton bu. Ve abi 250 jetonu geçti beyler. Bedavadan 250 jeton geliyordu. Gele gele 10 tane jeton geldi abi. Vallahi delireceğim ya. Belki şansımız 4'tedir gençler. Hızlı bir şekilde çeviriyoruz. Güveniyorum oğlum sana. Vallahi billahi güveniyorum. Dördüncü çevirme. Sen şanslısındır bak abicim lütfen diyorum. Geç şunları. Geç tamam, özeli geçtin. Diğer özele gel. Oğlum diğer özele gel. Diğer özele gel. Nereye geliyorsun ya? Arkadaşlar 4'ten de gelmedi abi. Neyse daha 2 tane çevirme var arkadaşlar. Rahat olun. Beşincinin şansı sana güvenmiyorum ama inşallah çıkarsın. Hadi bakalım gençler. Bakalım şansımız 5'te mi arkadaşlar? İnşallah 5'tedir diyorum ve çarkımız dönmeye devam ediyor. Hadi ücretsiz çark. Hadi ücretsiz çark. Lan bir kere yüzümüzü güldür be. Ulan bir kere yüzümüzü güldür dedim. Vere vere nadir verdi gençler. Kaldı son bir tane çevirme abi. Ondan da gelmezse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi son çevirmeye geçiyoruz. Gelirsen var ya harbiden adamın dibisin diyorum kankam. Ve son çevirmedeyiz gençler. Dönmeye devam ediyor çarkımız. Ücretsiz çarkı ilk defa bu kadar fazla döndürdüm ve gelir mi yapma ya. Yeşili son anda geçti arkadaşlar. Son anda geçti ya. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Buradan da 5 tane elmas geldi. Elimden gelen her şeyi yaptım gençler. Vallahi verdiğiniz taktikleri denedim. Normalde taktikleriniz işe yarıyordu abi ama bugünkü videoda vallahi billahi işe falan yaramadı. Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Önceki Stumble Guys videolarını kenara koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmeldi. Tıklayın izleyin bak. 2 tane video var. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.